Arkadaşlar, Delphi görsel gösterge bileşenleri diye tabir ettiğimiz SCADA bileşenlerinin ilk kısmı olan seri port bileşenlerinin yüklenmesi konusundayız. Bileşen setimizin genel adı TComPort. Bunun için indirdiğiniz bileşenleri Bileşenler isimli bir klasörün içerisinde biriktirin. Dikkat edin, bu belli bir klasör adı olmalı ve bu klasör adının yeri ve ismi daha sonradan kesinlikle değişmemeli. Buna çok dikkat ediniz. İlk kuracağımız bileşen, Delphi'ye tanıtacağımız bileşen COM port bileşeni. Sağ tıklıyoruz. WinRAR'dan Extract Track buraya çıkar komutunu veriyoruz. Dikkat edin, bu değil, Extract Track buraya çıkar. Otomatik olarak klasörü oluşturur ve klasörün içerisinde de bileşenlerimizin bulunduğu ilgili dosyalar ve klasörler gözükür. Bizim burada en çok kullanacağımız klasörümüz Source isimli klasördür. Arkadaşlar, burası seri port bileşenleriyle alakalı bütün kütüphanelerin olunduğu yerdir. Bileşen demek zaten birçok küçük küçük programcıklar, görsel olan ya da olmayan bileşenlerin bir araya gelmiş haline komponent ya da kütüphane ismi veriyoruz. Buradaki yolumuzu, source'a kadarki olan şu yolu olduğu gibi kopyalıyoruz. Tools menüsünden Options seçeneğini, Options seçenekler seçeneğinin içerisinde de Language, buradan da Delphi sekmesini, buradan da Library kütüphane sekmesini, buradan da Windows 32 bit, dikkat edin. Bunu seçiyoruz. Sonra Library Path. Şuradaki 3 noktalı butonu tıklıyoruz ve şuradaki kutuya boş bir yerde tamamen boşaltıp buraya bu yolumuzu, kopyaladığımız yolu yapıştırıp Add komutunu verip OK diyoruz. Sonra kaydet. Evet, böylece bileşen kütüphanemizin yolunu Delphi'ye tanıtmış olduk. Şimdi bu yoldaki bileşeni kurmasına geldi. Open Project diyoruz. <clears throat> Open Project dedikten sonra tekrar kopyaladığımız yolu yapıştırıyoruz. Liste olarak bir gösterelim karşımıza. Evet. Arkadaşlar, burada dikkat edilecek en önemli nokta kullandığınız Delphi'nin versiyon numarasıdır. Biz şu anda hangisini kullanıyormuşuz? 10.4. O zaman şuralardan da 10.4'ü bulacaksınız. Evet, işte bu.
Yani X104 diye bu firma böyle bir isimlendirme yapmış. 104 10.4 ve DPK olacak. Dikkat edin. Delphi Package demektir bunun manası. Şuradan da zaten görürsünüz. Delphi Package DPK. Bunu seçiyor. Bir paket dosyası. Open deyip buradan Project Manager'dan sağ faremizi tıklıyoruz ve Build komutunu veriyoruz. Eğer yollar doğruysa hatasız olarak success mesajıyla bitmesi lazım. Sonra ne yapıyoruz? Buradan install komutunu veriyoruz ve başarılı bir şekilde yüklendi manasına bileşenler yüklenmiş oluyor. Ve buradaki renk eflatuna döner arkadaşlar. Bu başarılı bir şekilde yüklendiği manasınadır.